King Et kemik testeresi. Bu şekilde açıyoruz. Buradan gevşeterek kasnağı, kemik testeresini çıkartabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Kırıntı tabağımız burada. Kırıntı tabağımız. Ondan sonra kapatıyoruz. Burada switch'i basmak zorunda. Yoksa makine çalışmaz. İkaz geldi. Şu an devre tamamlandı. Emniyet açık. Makineyi çalıştırabiliriz. Makine bu şekilde çalışıyor. Stop. Emniyet kapalıyken enerji yok diyor. Şu anda bassak çalışmaz. Açıyoruz tekrar. Elektrik geldi. Basıyoruz, çalışıyor. Açtığımız anda emniyet otomatik duruyor. Gayet güvenli bir makina. Burada özellik olarak kasnağımız çıkartılabiliyor ve temizlenebiliyor. Başka ne anlatabiliriz? Buradan gevşetiyoruz. Kasnağı çıkartıp temizleyip geri takma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve burada bir özellik daha eklendi makineye. Lastik bağlamadan buradan emniyetli bir şekilde tekrar çıkartabiliyoruz bunu. Kullanmadığımız zaman, gerçi biz kullanmayı öneriyoruz. Ama kullanmak istemeyen arkadaşlar da buradan emniyetli bir şekilde kolu yukarıda tutabiliyorlar.